Öykü.
Cemal Bey, merhaba.
Hoş geldin. Çağrıma bu kadar kısa zaman içinde cevap verdiğin için teşekkür ederim.
Ne demek, asıl ben çok teşekkür ederim.
Detayları sonra konuşuruz. Hemen başlamanı istiyorum. Zira işler çok yoğun. Masam burası. Eşlik edeyim sana. İşle ilgili sana bilgi verecekler. Bura uygun mudur?
Gayet uygun. Tekrar sağ olun.
Harika. Hayırlı olsun.
Herkese merhaba. Kolay gelsin.
Geçen seneki katalog. Cemal Bey size vermemi istedi.
Aa, tamam, alayım ben. Teşekkür ederim. Çok hemen inceleyeceğim.
Selam, Derin ben.
Merhaba. Numaranız kayıtlı bende, biliyorum. Merhaba, nasılsınız?
Siz demeyi bırakmamış mıydık?
Ya evet, pardon, bırakmıştık. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Ayağın nasıl oldu onu merak ettim.
Yani daha iyi, ben dün biraz abarttım galiba. Gayet iyiyim.
Harika. Ne zaman çalışmaya devam ediyoruz?
Ben de tam o konuyla ilgili seni arayacaktım.
Anladım ben. Sen nasıl istersen.
Bir saniye lütfen. Ben her şey için tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim. Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim tekrar. Şey, pardon. Cemal Bey bana işle ilgili birilerinin bilgi vermeye geleceğini söylemişti de kimse gelmedi henüz.
Bekle, gelir.
Bekliyorum işte de kimse gelmedi.
Ben ne yapayım? Sen şu süper yetenekli kız değil misin? Torpille bir günde girdin işe. Artık nasıl becerdiysen bunu da halledersin herhalde.
Yalnız ben torpille girmedim işe. Teklif geldi.
<laughs> Eminim öyledir.
Cemal Bey'in odası nerede?
Koridordan gir, sağda.
Efendim Ayaz?
Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Vallahi iyidir herhalde. Oturttuk bir masaya kızım. Ne iş vereceğimi de bilmiyorum ki şimdi.
Ya illaki bir şeyler çıkar. Yani gerekirse birazcık beklesin, sorun değil.
Hayır, iş buldum diyelim. Kimse çalışmak istemiyor ki onunla. E, haklılar da. Bir anda tepeden indim. Herkes de olayları biliyor. Yani ortam çok huzursuz. Hiç hoş olmadı bu durum.
Cemal, bunları konuştuk ama.
Konuştuk Ayaz da ya kimse çalışmak istemiyor Öykü'yle. Herkes ön yargıyla bakıyor. Ya arada sen olmasan ben hayatta işe almam. Ya çizimleri bize uygun değil. De senin yerin bende ayrı biliyorsun.
A- aynı şekilde biliyorsun. Ben de sana güveniyorum. Bak insanlar zamanla alışır. Anladın mı? Tekrar sağ ol.
Rica ederim. Artık bakacağız bir hal çaresine. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Hayatım, hoş geldin.
Ben sana ne demiştim Ayaz? Ben sana ne demiştim?
Tamam. Tamam, sakin ol. Ben sen mutlu ol diye yaptım.
Mutlu muyum ben sence şu an? Ya bir baksana bana, mutlu gözüküyor muyum oradan? Annem gibi değilim demiştin bana ya. Öyleymişsin. Hiçbir farkınız yok birbirinizden. İkiniz de düşüncesizsiniz. İkiniz de paranın gücünü her altı halledebileceğini zannediyorsunuz. Ya ben senden bunu mu istedim?
Niye izin vermiyorsun sana yardım etmeme ya? Ben yabancı mıyım? Sevgilinim ben senin. Tabii ki sana yardım edeceğim. Ya ben sen mutlu ol diye yaptım. Ne var bunda bu kadar kızacak?
Bencilsin sen. Ben mutlu olayım diye ayarlamadın bana o işi sen. Kendi için rahat etsin diye ayarladın. Derinle çalışmayayım da kimle çalışırsam çalışayım değil mi? Daha ne kadar sürecekti ben farkına varmasaydım bu yalan? Yüzüme baka baka gülecektin. Yüzüme baka baka bu yalanı devam ettirecektin. Hiçbir şey olmamış gibi. Nasıl bu kadar bencil olabildin ya? Nasıl? İnanamıyorum sana. Şeyma bana kötülük yaptı. Önem Hanım bana kötülük yaptı. Ben sıranın sana geleceğini hiç düşünmemiştim.
Öykü!
Bırak! Sakın peşimden gelme.
Öykünün seni affedeceğini zannetmiyorum ama... Yani aramak senin ne kadar iyi niyetli olduğunu gösterir. Sonuçta yaptığın çok yanlıştı. Hadi ara. Hı?
Efendim?
Yarın moda evine gel. Konuşalım seninle. Bir takım yanlış anlaşılmalar oldu aramızda, onları düzeltelim. Hem bütün bu olan tatsızlıklara rağmen ben işini kaybetmeni istemem.
İş mi? İş mi kaldı ya? Ne işi? İşin sizin olsun Önem Hanım. İyiliğiniz de kötülüğünüz de sizin olsun. Moda eviniz, gururunuz, o çok önemli itibarınız da sizin olsun. Beni aramayın. Beni arayıp vicdanınızı rahatlatmaya çalışmayın. Ben sizi hiçbir zaman affetmeyeceğim.
Terbiyesiz, hadsiz.
Önem ne yaptın sen? Ondan özür dileyecektin. Hayır bir de işe çağırıyorsun. Senin özür dileme anlayışın bu mu ya? Kıza sadaka verirmiş gibi. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin Önem?
Sibel, yeter ama. Seni dinledik, aradık. Bacak kadar kızın hakaret işittik. Hala onu savunmaya devam edeceksen... rica ediyorum git bu evden.
Böyle yapma. Yalnız yaşlanırsın. Kimse de kalmaz yanında. Ben de dahil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.